Kürtçe söyleyen biri O Ses Türkiye programına gelse nasıl tepki verir? Neden Kürtçe söyleyen kimse katılmıyor bu yarışmalara? Milliyetçi tepkilerden mi korkuluyor?
Bizimkinin, yani bizim programımızın çok eğlence odaklı ve birçok şeyden uzakta kalması gereken bir program olduğunu düşünüyorum ben. Hani daha net, tartışmasız yarışmacılar tercih ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilyareş nebêje sergulên sor.
Çok önemli şeyler var şu anda arkadaşlar. O Ses Türkiye hakkında niye Kürtçe şarkı yasak ve aynı şekilde Survivor'da niye Kürtçe şarkı söylemek yasak. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çok önemli ve bir videoyu da trende gene çıkartmak istiyoruz. Trende çıkması lazım arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Trende çıkması için like ve çok elinize çıktığı kadar yorumlar atın. Genellikle böyle hassas konularda like ve yorum istemiyorum. Ama şu anda fark ettim ki istememem yanlış, çünkü istemediğim zaman da hiç kimse like atmıyor ve bu videolar trende çıkmıyor. Bu videoların trende çıkması çok önemli. Hemen bir videoya ulaştım arkadaşlar. Şu anda internette her yerde Acun silmeye çalışıyor. Ama ben bu videoya ulaştım.
Kürtçe söyleyen biri O Ses Türkiye programına gelse nasıl tepki verir?
Aynen duyduğunuz gibi Cüneyt Bey bu soruyu tam olarak 8 sene önce sormuş. 8 sene önce. Ve Acun'un verdiği cevabı şimdi dinleyeceksiniz.
Neden Kürtçe söyleyen kimse katılmıyor bu yarışmalara? Milliyetçi tepkilerden mi korkuluyor?
Çok utan verici bir şey ya. Böyle bir şeyler olması bile utan verici.
Bizimkinin, yani bizim programımızın çok eğlence odaklı.
Acun Bey'in cevabını duydunuz. Bizim programımız çok eğlence odaklı. Yani birisi kalkıp da Kürtçe şarkı söylerse orada eğlencesi bozulur mu yani? Acun'un eğlencesi mi bozulur? Yani tam olarak burada nasıl bir şey göstermek istiyor? Kürt Türk düşman mı? Yani tam olarak nasıl bir şey göstermeye çalışıyor burada Acun Bey?
Ve birçok şeyden uzakta kalması gereken bir program olduğunu düşünüyorum ben. Yani böyle
Yani <laughs> çok şeyden uzak durması gerekiyormuş. Yani Kürtlerden mi uzak durması gerekiyor? Ben anlamadım. Tam olarak nasıl bir şey söylemek istiyorsun? Her türlü dillere eyvallah diyorsun. Bir doğru bir şey, ben bana göre gene hep bunu söylüyorum da yani bazıları yanlış anlamasın diye. Ama Kürtçe'ye nasıl bir düşmanlık göstermek çalışıyorsun? Yani nasıl, tam olarak nasıl bir düşmanlık? Size bir şeyler hatırlamak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey tabii ki olmasını istemiyorum. Böyle ırkçı insanlar durumu çok kötü bir yere de getirebilir. Bazı şeylere de geç olabilir yani. Şimdiden Türk ve Kürt ve Arap hepimiz bir olmazsak, böyle insanları, böyle insanlarla, böyle insanların cevabını vermezsek sonumuz hiç iyi olmaz. Şu anda Amerika'yı görüyorsunuz. Neler yaşanıyor şu anda, hemen şu anda. Bir Afrikalıyı nasıl öldürdüler ve şu anda ülkenin durumunun nasıl olduğunu görüyorsunuz. Böyle yani bir kişi için ülke şimdi hep her yer yakılıyor. Yani demek istediğim şey, böyle ırkçı insanlara karşı bir şeyler yapmazsak zaman gelir çok geç olur. Çok geç olur. Böyle insanlara karşı hemen bir şeyler yapmalıyız. Adam dediği şey Bak dediği şey bakın ya. Kürtlerin diline nasıl bir saygısızlık yapıyor ya. Bir izleyin bakın be. Böyle bir cevap olur mu be hiç?
Tartışmalı şeylere hiç girmiyor.
İşin içinde bir tartışmalar olsun da insanlar bununla ilgili
Sadece Kürtçe sevmeyen bazı ırkçıları mutlu etmek için orada yarışmacıları Kürtçe söyletmesine yasak mı yapıyorsun? Sadece birkaç puşt ırkçıyı mutlu etmek için mi? Şimdi böyle insanlar ülkeyi çok kötü bir yere getirir. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın Amerika'da şu anda neler yaşanıyor. Sadece bir ırkçı polis için bir tanesi ırkçılık yaptı. Bazı kişiler o ırkçıya ses çıkarmadığı için ülkede şimdi anda nasıl şeyler yaşanıyor. Ben böyle bir şey bizde de yaşanmasını istemiyorum. Ama bunlara sessiz kalırsak, bu insanlara cevap vermezsek hiçbir iş iyiye gitmez. Ben size söyleyeyim. Lütfen Kürt, Türk, Arap hepimiz bir olalım. Bu ırkçı insana cevabı birlikte verelim.
ya şöyle olsun böyle olsun olayına çok sıcak bakmıyorum. O yüzden hani daha net tartışmasız yarışmacılar tercih ediyoruz.
Yani bu nasıl bir saçma bir cevap? Yani Kürt yarışmacılar senin için sıkıntı mı yani? Sadece Kürtçe söylemek isteyen bir Kürt sanatçı sıkıntılı insan mı yani? Sadece Kürtçe şarkı söylemek istediği için. Yani bu insanlara, Kürt insanlara sıkıntılı olarak mı bakıyorsun? Sıkıntı yapan insanlar mı olarak bakıyorsun? Bu nasıl bir bakış açısı? Bu nasıl bir insansızlık? Bu nasıl bir saçma cevap? Benim anlamadığım şey, biz böyle insanlara nasıl sessiz kalıyoruz? Böyle insanlara nasıl cevap vermiyoruz? Çünkü böyle insanlar, böyle kötü insanlar, böyle kalbinde ırkçılık olan insanlar aramızı bozar. Korkmadan da söylüyorum, ne Acun'dan korkuyorum, ne hiç kimseden korkuyorum Allah'tan başka. Acun ırkçı bir insan, ırkçı bir insan, ırkçı bir insan. Gün gelecek hepiniz de bunu söyleyeceksiniz. Bana da şimdi ölüm tehditleri atan, bana seni böyle yapacağız, seni böyle yapacağız, seni bilmem ne yapacağız. Kimseden de korkmuyorum. Bu olayı da burada durdurmayacağım. Sona kadar da gideceğim. Bana aynı zamanda da e-mailden işte mesaj atıp hani senin YouTube kanalını satın almak istiyoruz diye atan, hani bu kadar para teklif eden, benim satılık hiçbir şeyim yok. Benim bir davam var. Bu davadan geri dönmeyeceğim. Belki Türkçeyi çok iyi bir şekilde bilmiyorum. İşte dilimin döndüğü kadar konuşacağım, susmayacağım. Bazı insanlar çok iyi bir şekilde Türkçe biliyor ama şimdiye kadar susmuşlar. Onların faydası tam olarak ne? Evet arkadaşlar, sizden de rica ediyorum, bu videonun trende çıkmasını çok istiyorum. Like atın. Vallahi benim için değil. Benim milyonlarca izlenen videolarımı izlerseniz hiçbir videomda like istememişim. Milyonlarca izlenen videomda. Çünkü böyle hassas videolarda bence de like istemek saçma ama trende çıkması için çok önemli bir şey. YouTube'da böyle bir anlayış şekli var. Trende çıkması için like çok önemli. Önemli olduğu için lütfen like atın ve elinizden çıktığı kadar da yorumlar yazın. Bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşın. Sizi çok seviyorum. Ben durmayacağım bu konu hakkında. Daha çok videolar da gelecek. Lütfen takipte kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar.